Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizinle kuşlara bir sürpriz yapacağız. Bu sürprizimizde gereken malzemeler: Bir ip, bir kozalak, bal ve kuş yemi. Balı sürmek için de bir abeslang. Başlıyoruz. Bir tane kozalağı alıp kapağı açıyorsunuz. Bu balığı aldığımızda bal bizim kuşların yemesi için bize tutkal olacak. Hem yenilebilir hem de kuşlara hiç zarar vermeyecektir. Bu bal bizim yapıştırıcımız olacak. Ve işimiz bitti. Şimdi kozalağımıza birazcık kuş yemi serpeceğiz. Evet. Bunu ipiyle birlikte ya kenarlardan tutturup ya da buradaki yerden tutturup yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi tek yapacağınız yanınızdaki bir ağaçtan yardım alarak bu kozalağımızı yerleştirmek. İşte oldu. Bir dahaki geldiğinizde kontrol edin. Acaba kuşlar yemiş mi? Hoşça kalın.